Ödül törenimize geçeceğiz. Ödül törenimizde ilk önce jüri teşvik ödülümüz var. O ödülü size verdirelim istiyoruz. Genç bir yazarımız Irmak Zeynep Öksüz jüri teşvik ödülü kazandı. Ben alkışlarınızla değerli yazarımızı davet ediyorum. Jüri özel ödülünü çok değerli sanatçımız Eser Taşkıran'dan alacak. Bu alkış azdı ama şöyle daha güçlü bir alkış rica edelim. Buyurun. Şöyle orta kısmı alırsak size fotoğraf çekilebilmesi için de. Buyurun. Evet, teşekkür ediyoruz. Eser Bey'e de teşekkür ediyoruz. Hazır sahneye çıkmış. Mansiyon ödülümüz var bu yıl. İlk mansiyon ödülümüzü Sükunet Kıyısı isimli öyküsüyle Saliha Nur Yazar hanımefendi kazandı. Alkışlıyoruz ama bir galiba videomuz var. Onu izleyelim.
Anlatırdı. Akdeniz'in içtenlikle tüm mavileri kucaklayıp yeşile selam durduğu yılları. Maviliğin özgürlüğü kıyıya taşıyıp sonsuz sahilini yudum yudum ferahlattığı zamanları. Anılarını anlatırdı. Limandan bakınca sahilde toplanan tüm renklerin gülüşünün ardındaki balıkçı teknelerini, sahil çizgisinden büyüyerek hakimiyet kuran yuvarlak tepenin ulaştırdığı şehir merkezini, şehre sunulan balıkların kişniş, sarımsak, acı biber ve kimyonla harmanlanıp ızgaraya dizilişinin sonrasındaki.
Evet, alkışlarımız mansiyon ödülümüzü kazanan çok değerli yazarımız Saliha Nur Yazar için. Saliha Nur Yazar Hanım'ı alkışlarınıza davet ederim. Ve kendisine plaketini ve sertifikasını takdim etmek üzere çok değerli avukat Cengiz Hortoğlu'nu ben alkışlarınızla davet ediyorum. Buyurun efendim.
Evet, yazarımız Saliha Nur Yazar'a ve çok değerli avukat Cengiz Hortoğlu'na teşekkür ediyoruz. Alkışlarınızla uğurlu aile fotoğrafı için lütfen hiçbir yere ayrılmayın. Sırada ikinci mansiyon ödülümüz var. İkinci mansiyon ödülümüz de Tüneyiş adlı eseriyle Ahmet Kanter'in oluyor. Alkışlarınızla öykümüzden bir bölümü hep birlikte şimdi dinliyoruz.
Farklı bir sonbahardı. Hüzne dair bilinenlerden nasibini almışsa da, sokaklardaki yokluk ve hatıraların ısıran tutumları, tutkuları belirginse de farklı bir sonbahardı. Hüznü de buna dahildi. İki yanı duvarla kesilmiş, çıplak dev ağaçlarla sınırlanmış kahverengi yaprak caddesinde, kolunda bir sepet, usul yürüyen masum kadın.
Evet, çok değerli yazarımız Ahmet Kanter'e mansiyon ödülü kazandı. Tüneyiş adlı öyküsüyle teşekkür ediyor ve alkışlarınızla yazarımızı davet ediyorum. Yazar, yazar ve Barış Manço'nun yol arkadaşı menajeri Taner Şahin'i alkışlarınızla davet ediyorum. Buyurun efendim. Evet, tekrardan yazarımız Ahmet Kanter'e ve çok değerli Taner Şahin'e teşekkür ediyoruz. Misafirlerimiz, değerli konuklarımız, sırada geldi Truva Edebiyat Dergisi yedinci Öykü Yarışması üçüncüsünü açıklamaya. yedinci Öykü Yarışmamızın üçüncüsü Öz isimli eseriyle Doktor Ayşe Gürkan, kendisine tebrik ediyoruz ve alkışlarınızla öyküsünden bir bölümü hep birlikte dinliyoruz.
Elinde sıcacık, avuçlarını yakan, kokusu ciğerlerine kadar dolan kahvesiyle oturuyordu balkonda. An güzeldi fakat yine içi hoşnut değildi. Hissettiğine şaşırmadığı bir hoşnutsuzluk, huzursuzluk Vardı. Hani insanın karnını ağrıtır, yemek borusunu sıkar ya, işte öyle bir hoşnutsuzluk. Bu durumun farkında olmasına rağmen yine de çok umursamadı. Ne de olsa alışkındı. Gözü solmuş güle takıldı. Boynunu eğmişti. Rengi kirli toprak rengindeydi, güzel kokusu yok olmuştu. Bahçe makasını alıp kessem mi acaba diye düşündü, sonra vazgeçti bu isteğinden de. Birden etraf karardı. Ne olduğunu anlayamadı. Saniyelik bir şeydi. Ah dedi. Yorgunluktan neler oluyor? Neydi bu şimdi? Zaten var olan huzursuzluğu iyice artmıştı. Kahvesini bırakarak eve girdi. Evlerinin önünde halen kimsenin tam olarak nasıl çıktığını bilmediği bir dut ağacı vardı. Çok genç bir ağaç değildi. Bazen bu ağaç kadının ilgisini çekerdi. Çünkü kadına göre bu dut normal ağaçlara göre daha hızlı büyüyordu.
Evet, yedinci öykü yarışmamızın üçüncüsü Doktor Ayşe Gürkan'ı alkışlarınızla davet ediyorum ve kendisine ödülünü takdim etmek üzere jüri başkanlığımızı yapan yazar, aynı zamanda Truva Edebiyat Dergisi Yazı İşleri Müdürümüz Demet Mannaş Kervan'ı alkışlarınızla davet ediyorum. Buyurun. Demet Hanım yok mu? Demet Hanım yetişemedi. O zaman bankacı e, o da yok. O da Bahreyn'de. O zaman şöyle yapalım. Ben tekrardan ben vereyim. Peki. Peki ben vereyim. Buyurun. Alalım. Evet, çok tebrik ediyoruz Doktor Ayşe Hanım'ı. Ee, hazır şey yapmışken bir röportaj yapalım. Hekimlik, hekimlik günümüzde zor bir meslek. Malum, sağlıkta şiddet haberlerini de her gün duyuyoruz. Edebiyatı bir kaçış olarak mı kullandınız?
Hayır, e, yani şöyle, ben zaten yazmayı çok seviyordum. Ama işte fakülteyi kazanmakla birlikte ara vermiştim. E, otuz yıl sonra tekrar başladım ve ilk öykümde de yani ödülle taçlandı. Hani kaçış olarak değil aslında, yani hani mesleğimi de çok seviyorum ama yazarak duygular çok rahat ifade ediliyor ya. Hani belki de kendimi ifade etmenin yolu, o şekilde söyleyebilirim.
Bir alkış alalım o zaman Ayşe Hanım'a. Uğurluyoruz tekrardan dinlemek. Evet, şimdi sıra geldi yedinci öykü yarışmamızın ikincisini açıklamaya. Başka Bir Ben.
Adlı eseriyle bir ben vardır, benden içeri demişti bizim yolunuz. Bu da kökü mazide olan atiler olduğumuzun bir göstergesi. Murat Aydın'ı alkışlıyor ve öyküsünden bir kısmı hep birlikte dinliyoruz.
Aylardır dışarı çıkmıyor, insanlarla iletişim kurmuyor, stokladığım yiyecek ve içeceklerle kendimi resmen hapsettiğim bu evde münzevi bir hayat yaşıyordum. Açıkçası bundan da pek şikayetçi değildim. Yalnızlığı, yalnızlığımı seviyordum. Özellikle evde yapayalnız saatlerce, günlerce, aylarca hiç dışarı çıkmadan kendimle kalmayı, düşüncelerimin, hayallerimin, çocukluğumun, mutlu anılarımın tüm evi doldurmasını, her adımda bu anılardan birine çarpıp sırlı, unutulmuş bir aleme sürüklenmeyi seviyordum. Amansız bir hastalığa yakalanmış, günlerini sayan bir ihtiyar gibi uzandığım kanepeden ağır hareketlerle doğruldum. Mutfağa giderken radyonun cızırtılı sesi tüm salonda yankılanıyordu.
Yazarımız Murat Aydın Başka Bir Ben adlı eseriyle e, yedinci öykü yarışmamızın ikincisi oldu. Alkışlarınızla Murat Aydın'ı davet ediyorum. Biraz gecikmesi söz konusu. Peki o zaman şöyle yapalım. Murat Aydın adına Ayfer Hanım, siz genel yayın yönetmeni olarak e, takdim alın e, ve çok değerli yazar, bu programın gerçekleşmesinde de büyük emekleri bulunan Hüseyin Uyar'ı ben e, Murat Bey'in ödülünü takdim etmek üzere alkışlarınıza davet ediyorum. Buyurun Ayfer Hanım. Ay, Ayfer Hanım, ödülü götürmeyin lütfen evinize. Tamam, peki. Buyurun, alkışlıyoruz efendim. Evet, teşekkür ediyoruz. Ee, yazarımız biraz gecikmiş, normal. Bugün İstanbul'da inanılmaz kötü bir hava e, olayı cereyan etti malumunuz. Ben bir de Büyükçekmece'den buraya bir buçuk saatte anca geldim. Tem otoyolunu kullanmama rağmen. Evet, sıra geldi yedinci öykü yarışmamızın birincisini açıklamaya, ama bunu açıklamadan önce yüz elli üç eser katıldı. Her biri değerli çalışmalardı. Jüri teşvik ödülü, mansiyon ödülleri, üçüncülük, ikincilik ödülleri hepsi çok kıymetli. Hepsi birinci aslında ama yarışmaların Genetiğinde var olan bir şey. Bir birinciyi seçmeniz gerekiyor. O yüzden yedinci öykü yarışmamızın da bir birincisi var. Ve öykü yarışmasına katılan eserlerin yer aldığı kitaba da, değil mi, adını veren öykünün yazarı. Ben öykünün ismine bir kere Sami Bey, yani çok e, bayıldım, inanılmaz. Yani çok güzel e, bir isim olmuş. Sayıklamalar eseriyle Gülçin Granit hanımefendi yedinci öykü yarışmamızın birincisi olmuştur. Alkışlıyoruz ve eserinden bir bölümü dinliyoruz.
Su yüzeyinde kırpışıp duran gün ışınları tüm haşmetiyle pencereme vururken güneşin şavkı sarı saçlarında yansıyordu. Elindeki tarağı balkonun kenarına bıraktı ve saçlarını tokadan kurtardı. Örükleri teker teker çözüldü. Her bir tutam saç bir etek gibi açılarak o ince beline döküldü. Bu güzellik karşısında erimemek mümkün müydü? Odamın penceresinden onu soluksuz izliyordum. Yanına bir kız çocuğu seyirterek geldi. Bu kardeşi olmalı diye düşündüm, tıpkı ona benziyordu.
Evet, lütfen alkışlar kesilmesin, devam etsin ve alkışlarınızla Gülçin Granit Hanım'ı davet ediyoruz ve kendisine plaketini, sertifikasını takdim etmek üzere Truva Yayın Grubu kurucusu ve Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Sami Çelik'i alkışlarınızla davet ediyorum. Buyurun efendim. Evet, Sami Bey'in kızı e, hanımefendi arkada bize yardımcı oldu ve Sami Bey'in torunu aynı zamanda. Onları da bir alkışlayabilir miyiz rica etsem? Lütfen buyurun. Evet, yine söz hakkı veriyoruz yarışmamızın birincisine, buyurun.
Ee, hepiniz hoş geldiniz. kırk yılı aşkın süreyle yayın evi, e, yayın eviyle öyle mi? Ay ben heyecanlandım galiba. Sözü kısa keseceğim. Herkese teşekkür ediyorum. Bu ödülü oğlum Murat Dişkın'ın adına ithafen alıyorum. E, tüm varlığıyla yanımda bulunan oğlumu çok seviyorum.
Anlıyorum. Murat burada değil mi? Murat sen de gel sahneye. Gel. Ödül çok ağır. Beraber götürelim.
Evet. Oğluna ithaf ettiği için Gülçin Hanım, demek ki oğlunun da bu işte e, mutlaka önemli bir payı olması lazım. Şöyle güçlü bir şekilde alkışlıyoruz Murat Bey'i de. Öykü yarışmamızın birincisini de güçlü bir şekilde alkışlıyoruz ve alkışlarınızla yerlerine uğurluyoruz. Lütfen ayrılmayalım.